Anoreksiya nervoza tedavisine bakalım. Şimdi tedavi e, genellikle e, pek çok durumda bu konuda uzmanlaşmış bir birim tarafından yapılması lazım. E, çünkü e, bunlar zor hastalar. Yani tek e, ve genellikle bir hekimin veya bir uzmanın ele alabileceği bir durum da değil. Çoğu zaman bir ekip lazım. Yani bir dahiliye uzmanı lazım, bir diyetisyen lazım, mutlaka e, bir psikolog lazım, bir psikiyatrist lazım. E, bunların kendi aralarında uyumlu şekilde ve koordine bir şekilde çalışmaları gerekiyor. Genellikle tedavi kolay değil, uzun da sürebilen bir tedavi e, ve çeşitli e, koşulları da sağlayabilmek gerekiyor. Mesela bazen e, çok istenmese de hastayı yatırabilecek bir durumda olmak lazım. Dolayısıyla e, aslında bu konuda özelleşmiş birimlerin oluşması tabii bizim ülkemiz için de e, son derece iyi olacak. Şimdi e, neler içermesi lazım tedavinin? Bir kere ilk önce bir destek mekanizması olacak. Yani hastalıkla ilgili bir psiko eğitim gerekiyor. Hem aile için hem genç için. Yani ne oluyor ne bitiyor. Önce bir onu anlamaları lazım. Daha sonra kilo takibi, fiziksel ve ruhsal sağlığın izlenmesi gerekiyor. Risk faktörlerinin hepsini değerlendirmesi gerekiyor. Yani ailedeki risk faktörleri, sosyal risk faktörleri, bireysel risk faktörleri, bunların hepsinin değerlendirilmesi lazım. Şimdi burada esas amaç kişinin sağlıklı olması. E, sağlıklı olmak için tabii sağlığı değerlendirmek her zaman e, çok kolay değil. Ama e, vücut kitle indeksinin normale gelmesini bekliyoruz. Tabii burada belli bir kiloya e, mutlaka yani saplanmak e, şart değil. Ama eğer e, yani bilerek yani çok aşağı kilolarda da yani bu kişi düzelmiştir diye kabul etmenin bir anlamı yok. Çünkü bunu bazen tedavi yapan kişiler de e, çok yorucu ve zor bir sorun olduğu için bir yerde artık bayağı aslında iyi gittik diye düşünebiliyor ama kilo normale, yani en azından yani normal sayılabilecek bir yere gelmeden ve gencin vücut işlevleri normale dönmeden tedaviyi bırakmamak lazım ve hastalığın düzeldiğini kabul etmemek lazım. Çünkü çok hızlı geri dönebilen, e, tekrarlayan e, bir sorun. Şimdi e, hayat kalitesinin düzelmesi lazım. Çocuğun normal işlevlerinin gelmesi lazım. Hem fiziksel olarak hem e, psikolojik olarak, akademik olarak, sosyal açıdan e, her açıdan hepsinin e, bir şekilde normalleştiği zaman ancak e, tedaviyi e, tam olduğunu düşünmek gerekiyor. Şimdi e, anoreksiya nervoza tedavisi hiçbir zaman sadece ilaçla yapılamaz. İlaç tedavisi ancak bir e, ek tedavi olduğunu söylemek lazım. Dolayısıyla tedavinin temelini e, psikolojik e, tedaviler ve yaklaşımlar oluşturuyor. Şimdi e, çeşitli etkinliği olduğu gösterilmiş tedaviler var. Bunlardan bir tanesi Aile odaklı terapiler. Yani aile odaklı terapiler anoreksiya nervoza üzerinde etkili olduğu gösterilmiş terapi şekilleri. Şimdi burada çeşitli kombinasyonlar şeklinde oluyor. Yani bazen gruplar halinde de yapılabiliyor. Tek olarak da yapılabiliyor. Peki bu anoreksiya için olan aile terapisinin özellikleri neler? Bir kere genellikle bir yıl civarında sürdüğünü söylemek lazım. Yani yirmi seans, bazen tabii daha fazla sürüyor. Ee, ilk başta tabii çok daha yakın olacak seanslar. Ee, ve ilk önce bir şekilde tedavi başladıktan dört hafta sonra, sonra üç ay sonra e, bakmak lazım. Yani nasıl gidildiğini, eğer iyi gidilmiyorsa tedaviyi tekrar e, düzenlemek gerekiyor. Şimdi burada ailenin rolünü e, saptamak gerekiyor bozuklukta. Ama ne aile üyelerini ne de e, hastayı e, zor, yani suçlamamak lazım. Çünkü burada kimsenin bilerek veya isteyerek yaptığı veya zarar verdiği bir şey yok. Ve bizim üzerine durduğumuz bir nokta, yani ailenin mutlaka e, çocuk, yani genç ve anoreksiya ayırması lazım. Biz diyoruz ki bakın bu anoreksiyayı sanki çocuğunuzun içinde yerleşmiş bir başka canlı bir canavar gibi düşünün. Ve bir şekilde e, ikisinden biri ölecek gibi kabul edin. Dolayısıyla bu yeme konusunda artık bu e, hani diyelim işte bu canavar, bu canlı kızınızı ele geçirdi diye düşüneceksiniz. Dolayısıyla yemekle ilgili söylenen şeyleri kızınız söylemiyor. E, bu canavar onun ağzından konuşuyor. Hastalık onun ağzından konuşuyor. Dolayısıyla kızınızın yemekle ilgili söylediği her şey, kiloyla ilgili söylediği her şeyi bu şekilde alacaksınız ve e, burada artık çocuğun bunu idare edemeyeceğini, gencin bunu idare edemeyeceğini, kendisinin bunun sorumluluğunu alamayacağını e, kabul edeceğiz diye bunu açıklamak gerekiyor. Çünkü bu olmadığı zaman aileler hem bir taraftan, yani iki taraflı bir yaklaşımda bulunuyor. Hem bir taraftan çocuğa bazen çok kızıyor. Onu işte eleş-, aşırı eleştiriyor sanki kendi suçuymuş gibi. Bir taraftan da tabii çocuğa üzülüyorlar. Çok fazla tepki veriyor çocuk e, yemekle ilgili olarak da bu sefer de ama yani böylesi daha kötü. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Bari üzmeyelim diye bir yaklaşıma sokuyor. O yüzden biz diyoruz ki bak bunu anlamanız lazım. Sonuçta çocuk konuşmuyor sizinle. Hastalık konuşuyor. Şimdi bu metafor, bu benzetme işe yarıyor. Çünkü bir kere bunu e, aileler ve e, hastamız e, aklına tam olarak yerleştirdiği zaman, bunu tam olarak anladığı zaman o zaman tabii e, tutumlarını çok daha iyi ayarlayabiliyorlar. Şimdi burada tabii e, bu aile e, terapisinde anne baba var ama aynı zamanda kardeşlerin de yeri var. Çünkü kardeşlerin mutlaka e, hastalık yaşayan e, kardeşlerini çok iyi desteklemeleri lazım. Çünkü e, bir miktar zorlanacağı için çocuk burada kendi duygularını paylaşabileceği yaşıtı birisi olması, Özellikle de evde birisi olması çok önemli. Eğer evde birisi değil ise, yani yok ise o zaman bir kuzeni, arkadaşı vesaire birini kullanması lazım. Çünkü kızacak. Annesine de kızacak, babasına da kızacak ve bir şekilde terapisti de kızacak. Ve bunları boşaltabileceği, tartışabileceği birisi olması lazım. Çünkü yapacağınız bir sürü şey çocuğu, yani genci o sırada tabii çok rahatsız ediyor. Çünkü kaygısını çok arttıracak şeyler yapmak zorundasınız. Kilo alması için, çünkü yemek zorunda. O yüzden de o ayrımı yapmak lazım. Yani çocuğun hem bir taraftan anlamamız gerekiyor. Ona kızmıyoruz gence. Çünkü evet hasta ve her zaman için kendimizi de onu anlamamız lazım. Yemekle ilgili numara yapan, yalan söyleyen, e, normalde gördüğümüz o e, tatlı genç çocuğumuz değil veya bizim başka şekillerde daha iyi olduğunu bildiğimiz insan değil. Dolayısıyla burada hastalık ve e, gencin kendisini tamamen ayırmamız lazım. Şimdi bu niye önemli? Çünkü yemekle ilgili olarak e, bir sürü şey yapıyoruz. Ama bunu yaparken e, bir taraftan da ne yapmamız gerekiyor? Gencin tamamen kontrolünü elinden almamız gerekiyor. Yani diğer alanlardaki kontrolünü elinden aldığımız zaman işler çok zorlaşıyor. Çünkü e, daha önce açıkladığımız gibi burada bir kimlik gelişimi, kontrolle ilgili çok önemli bir taraf var anoreksiya nervoza'nın. Dolayısıyla ne kadar kontrolü kaybettiğini hissederse, ne kadar kendisine karşı bir şey yapıldığını düşünürse o zaman tabii o kadar açıkçası zorlaşıyor gencin katılımı. Dolayısıyla yemeği diğer taraflardan ayırmamız lazım. Evet, sen diğer konularda son derece akıllı, iyi yargılayan bir insansın. Ama yemek <clears throat> böyle değil. Yemekte bir şekilde bizim dediklerimizi yapacaksına getirmek gerekiyor. Mantığı oturttuktan sonra. Şimdi burada önemli olan şey çocuğu beslemek. Yani çocuk beslenmediği sürece, kilosu artmadığı sürece e, yaptığımız şeyler bir işe yaramaz. Her şey iyi görünsün. Çocuk mutlu olsun, keyfi yerinde olsun. Bunların bir önemi yok. Tek hedef kilonun artması, kilonun uygun şekilde artması. Kilo artmadığı sürece tedavimiz iyi gitmiyor demektir. Anoreksiya e, nervoza tedavisinde e, ilaçların, yani tek başına ilacın tedavisinin bir yeri yoktur. Şimdi ilaç tedavileri ne için kullanıyoruz? Eşlik eden belirtiler için kullanabiliyoruz, kaygı için kullanabiliyoruz, depresyon için kullanıyoruz. E, bazen ilacın etkinliğini arttırmak için antipsikotikler ek, ek, ekleniyor. Ama sadece ilaç tedavisiyle e, bu durumlar düzelmez. Şimdi ilaç tedavisinde bir de şöyle önemli bir nokta var. E, kilosu çok düşük olan çocuklarda, gençlerde ilaçların etkisi de azalıyor. Çünkü bizim normalde kaygı ve depresyon için kullandığımız bu işte seçici e, serotonin geri alım inhibitörü, işte fluoxetin vesaire bu tarz ilaçların etki etmesi için beyinde serotonin olması lazım. Bunlar beyne serotonin ekleyen ilaçlar değil, beyindeki serotonini kullanan ilaçlar. E, ama dışarıdan triptofan almıyorsak, yani belli besin maddelerini almıyorsak, serotoninin ana maddesi olan, o zaman beyinde serotonin azalır. Öyle olduğu zaman ilaçların etkisi de azalır. E, o yüzden de e, Özellikle ağır vakalarda ilaçların etkisinin iyice azaldığını görüyoruz. Tabii bir de yan etkiler açısından da bakmak lazım. Çünkü özellikle kardiyolojik yan etkisi olan ilaçlara dikkat etmek gerekiyor. Ne yazık ki bu çocuklar çünkü çoğu zaman uykularında ve kalp hızının yavaşlaması sonucu veya ritim bozuklukları sonucu kaybediliyor. O yüzden de bunların hepsi dikkat edilmesi gereken konular.